Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle birlikte ikinci ünitenin önemli bir konusunu, T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmaları hep beraber detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ders ekranıma geçeceğim birazdan. Ders notlarımın video, P D F halini videonun açıklama kısmından alıp sizler de ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Eğer bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim ve hemen konumuza geçiş yapalım. Bugünkü konumuz T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalar. Çok kısa bir özet yapacağım önceki konuyu arkadaşlar. Burayı anlayabilmeniz için orayı iyi biliyor olmanız lazım. Hatırlayın, son Osmanlı Meclisi'nde Misak-ı Milli kararları alındığı için o meclis itilaflar tarafından basılıp kapatılmıştı. Hemen sonrasında da madem öyle biz de kendi meclisimizi açarız diyerek temsil heyeti Ankara'da T B M M'yi açmıştı ve artık vatanın kurtuluşunu Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetecek. Şimdi T B M M açıldı diye herhalde aklınızda şu yok değil mi? Herkes T B M M'yi seviyor, herkes T B M M'ye destek veriyor gibi bir durum aklınıza gelmesin. Tabii ki de T B M M'nin açılışını hiç istemeyenler olduğu gibi T B M M'ye karşı da isyanlar çıkacak. İşte geldik bu konuya. T B M M açıldıktan hemen sonra bir bakıyoruz, e zaten başımıza bela olan o dönemdeki azınlıklar isyan çıkarıyorlar. Bir bakıyoruz İstanbul hükümeti zaten T B M M'nin açılmasını hiç istemez. Çünkü şöyle düşünün, siz sınıf başkanısınız, karşınıza bir rakip çıkıyor, alttan alttan sizi indirmeye çalışıyor. T B M M'yi indirmeye çalışıyor gibi düşünmeyin ama vatanın kurtuluşunu çal-, e, sağlamaya çalışıyorlar tabii ki, ama İstanbul hükümeti bunları kendine rakip olduğu, e, olarak gördüğü için de T B M M'yi kesinlikle istemiyor. Bu yüzden İstanbul hükümeti de bizzat ayaklanmalara ön ayak oluyor, onları destekliyor. Yine işin ilginç tarafı, hem İstanbul hükümeti hem de itilafların birlikte desteklediği ayaklanmalar da var. Ve belki de bence en kritik ayaklanma türü önceden Kuvayi Milliyeci olup sonradan çıkarılan isyanlar var. Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu biliyorsunuz. Kuvayi Milliye Mondros'tan sonra ordumuz kalmayınca vatanın kurtuluşu için kurulan halk ordusuydu. Kuvayi Milliyeci olup insanların daha sonradan isyanlara yeltendiğini de buradan görebilirsiniz. Peki azınlıklar kimdi? Azınlık deyince aklınıza tabii ki iki grup gelecek o dönemde. Ermeni ve Rumlar. Ne yaptılar? T B M M'ye karşı kendi yaşadıkları bölgelerde, özellikle Ermeniler doğuda ve Rumlar ise Ege'de ayaklanmalar çıkardılar T B M M'nin, e, güçlü duruşuna karşı. İstanbul hükümeti T B M M'ye karşı Ahmet Anzavur ayaklanması ve Kuvayi İnzibatiye ayaklanması, yani Halife ordusu ayaklanmalarıyla T B M M'ye karşı çıktı.
Yine İstanbul hükümeti ve itilafların birlikte destekledikleri, yine T B M M'nin kuruluşunu e, yıkmaya çalışan isyanlar da var. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı çevresinde, Afyon çevresinde, Konya çevresinde, Yozgat çevresinde ve Milli Aşireti ayaklanmasını da söyleyebiliriz. Bu isyanları da hem İstanbul hükümeti hem de itilaflar destekliyorlar. Burada işin ilginç tarafını tekrar söylüyorum. Önceden Kuvayi Milliye yanlısı olup vatanın kurtuluşu için çalışıp daha sonradan belli başlı sebeplerden dolayı isyan eden iki isyancı var. Bunlardan bir tanesi Çerkez Ethem, bir diğeri ise Demirci Mehmet Efe'dir arkadaşlar. Aralarında daha çok bilinen tabii ki Çerkez Ethem'in isyandır. İsterseniz gelin bu isyanları bir de haritadan görelim. Haritada ayaklanmaların nereden çıkarı, nerelerde çıktığını e, renklerle görebilirsiniz. Mesela sırayla başlayalım. En baştan buradan başlıyorum. Cemil Çeto ayaklanması özellikle Batman ve çevresinde. Hilafet Ordusu ayaklanması yani Kuvayi İnzibati ayaklanması burada İzmit ve çevresinde. Ahmet Anzavur ayaklanması Balıkesir ve Bursa çevrelerinde. Düzce ayaklanması Adapazarı Düzce çevresinde. Afyon ayaklanmasını Çopur Musa olarak da görebilirsiniz. Bu morla gösterilen bölgede. Konya ayaklanmasını gri renkte görüyoruz. Delibaş Mehmet ve Bozkır isyanları olarak. Ali Batı ayaklanmasını Mardin'de görebiliriz. Çapanoğulları Yozgat'ta isyan çıkarmışlardır. Milli Aşireti isyanını burada görüyoruz. Milli Aşireti Urfa ve çevresindedir arkadaşlar. Koçgiri isyanını Sivas ve Erzincan çevresinde görüyoruz. Çerkez Ethem'in ayaklanmasını özellikle Kütahya ve çevresinde görüyoruz. Demirci Mehmet Efe Isparta ve çevresinde ayaklanma çıkarmıştır. Burada azınlıklar zaten bildiğiniz gibi Ermeniler doğuda ve e, Pontus ayaklanması, Rumların da çıkardığı Karadeniz ve çevresinde bir ayaklanmanın olduğunu görebilirsiniz. Haritaya baktığımda ben şunu görüyorum. T B M M'ye karşı yurdun dört bir yanında ayaklanmalar ve isyanlar çıkmış mı? Harita bana bunu gösteriyor. Çıkmış. Peki bu isyanlar karşısında T B M M önlem aldı mı? Tabii ki de T B M M çıkan bu isyanları önleyebilmek için aldığı bazı tedbirler var. Gelin hep beraber buna bakalım. Meclis yani T B M M gerek İstanbul'un gerek itilafların ve azınlıkların çıkardığı ayaklanmaları önleyebilmek için tabii ki de ülke genelinde önlemler alıyor. Zaten bize soru getiren yer burası arkadaşlar. Hangi isyanın nerede çıktığından soru gelmez. Ama T B M M isyanlara karşı Ne gibi önlemler aldı? İşte bu soruluyor. Gelin hep beraber bakalım. Öncelikle T B M M'nin aldığı ilk önlem, bir kanun çıkarıyor. Diyor ki hıyaneti vataniye, yani vatana ihanet edenler kanunu çıkıyor ve T B M M'ye karşı isyan edenler, ayaklanma çıkaranlar vatan haini sayılıp cezalandırılacak. Şimdi burada T B M M'nin aslında biz burada kanun çıkararak hukuki bir önlem aldığını görebilir miyiz? Tabii ki de görebiliriz. Dikkat edin, T B M M şöyle yapmamış. İsya, işte isyan mı çıkarttın? Tut getir hemen asalım. Böyle bir şey yok. T B M M bir hukuk devleti olacağını aslında burada sinyallerini vermiş. Kanunla bu işler yürüyecek demiş. İşte bu yüzden Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılıyor. Tabii ki bu kanuna göre yakalanan insanları cezalandırabilmek için bir mahkeme kurman lazım. İstiklal mahkemeleri kuruluyor ve ayaklananlar bu mahkemelerde yargılanıyor. Hatta şöyle bir bilgi verelim. Bu da ekstra bir bilgimiz olsun. Bazen sorularda çıkabiliyor. İstiklal mahkemelerinin üyeleri milletvekili olabiliyor arkadaşlar. Yani milletvekili vekilleri de milletvekili. Heh, tamam. Milletvekilleri de istiklal mahkemelerinde görev alabiliyor. Bu da zaten bize T B M M'nin hangi yetkiyi kullandığını gösterir? Yargı yetkisini kullandığını gösterir. Şimdi devam ediyorum. Başka alınan bir örnek. Arkadaşlar İstanbul hükümeti Şeyhülislam'a bir fetva yayınlatmıştı. Fetva dini emir demek. İşte Anadolu'da T B M M ve adıyla ortaya çıkan oluşumlar işte e, yalancı oluşumlardır. Bunların yaptıkları dinen uygun değildir tarzında fetvalar, emirler yayınlamıştı. Bunun üzerine T B M M hemen karşı fetva yayınlatıyor. Ankara müftüsü Rıfat Börekçi ve birçok müftü, vatansever müftüler milli mücadeleyi destekleyen fetvalar yayınlıyor. Hatta şöyle diyorlar: ülkesinde düşman bayrağı sallanan ülkede namaz kılmak bile doğru değildir tarzında. Çünkü insanlarımızı bağımsızlığa yönlendirmemiz lazım. Karşı fetvada yayınlatılıyor. Yine isyancılar üzerine Kuvayi Milliye Birlikleri gönderiliyor ve bu isyanlar bastırılmaya çalışılıyor. Dikkat ederseniz hukuki iki tane önlemimiz var. Hıyaneti Vataniye Kanunu ve İstiklal Mahkemeleri. Yine dini bir önlem var. Bir fetva yayınlanıyor. Buraya yazmayı unutmuş muyum? Bakıyorum. Evet, unutmuşum arkadaşlar. Onu da hemen şuraya not alayım. Arkadaşlar tüm bu isyanları haberlere doğru bir şekilde insanlara aktarmamız lazım ve doğru yönlendirmemiz lazım. Bunun için T B M M ayaklanmalara karşı bir önlem olarak da bir haber ajansı kuruyor. Yazıyorum adını. Anadolu Ajansı kuruldu. Bileceksiniz ki Anadolu Ajansı bugün de çalışmalarını sürdürüyor ve devletin resmi haber ajansıdır. İşte tam bu dönemde insanlarımızın doğru bilgi alması ve bilinçlenmesi amacıyla Burada kurulmuş ve alınmış bir tedbirdir diyebiliriz. İşte bu konuyu da bitirdikten sonra bir sonraki konuda Sevr Antlaşması'nı işleyeceğiz ve böylece ikinci ünitemizi hep beraber bitirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa yorum bölümünden bana sorabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.